Hepiniz hoş geldiniz The Walking Dead hayranları, ben Berkay ve bugün sizlerle beraber The Walking Dead The Ones Who Live'in açıklanan bölüm isimleri hakkında sizlerle beraber konuşacağız. Bu bölüm isimleri rastgele isimler değil çünkü ana dizinin ilk sezonuna bir geri dönüş yapıyorlar ve arkalarında da gizli bir anlam içeriyor. Biliyorsunuz ki The Walking Dead evreninde bizim ve yazarların en sevdiği şeylerden biri göndermelerdir. Ve bana soracak olursanız bu yazarlar Marvel'dan bile gönderme işlerinde daha büyük başarılar elde ediyorlar. Yani The Ones Who Live'in başlığı bile tek başına bunu vurguluyor. Serideki bir diğer yaygın motif de bölüm başlıklarının genellikle ilgili bölümlerdeki karakterler tarafından söylenmesidir. Bu da yine The Walking Dead'in ayrıntılarına olan ilgisini ve bölüm başlıklarının hikaye anlatımındaki önemini vurgulamaktadır. The Walking Dead The Ones Who Live serisi Rick Grimes ve Michonne'u geri getiriyor. Hayranların Rick tarafından Walking Dead spin-off'unda görmeyi umduğu pek çok şey varken The Ones Who Live'in ilk beş bölümünün ismi açıklandı. Bunlardan asıl önemli olan ilk üç bölümünün ismi Years Gone By. Bir yerden tanıdık geliyor mu? Gelmeli. İlk kez Ekim iki bin onda yayınlanan The Walking Dead'in pilot bölümünün adı Days Gone By. Yani tek farklılık Days yerine burada Years yazması. Yani günler geçti yerine yıllar geçti gibi bir anlam oluyor. Rick The Walking Dead'in güçlü C R M'ine kapıldığında ağır yaralandı ve bayıldı. Zombi kıyameti başlamadan önce yine vuruldu ve yine bayıldı. Bu nedenle hem The Walking Dead pilotu hem de The Ones Who Live, Rick'in kendisine alışılmadık koşullarda bulmasını içeren gizli bir anlamı öne sürüyor. Arkadaşlar şunu bilmelisiniz ki C R M Rick'in daha önce karşılaştığı diğer kötü adamlar gruplarından farklı. Bu C R M yani Marvel'ın Thanos'u gibi ve yani fragmanda dedikleri gibi dünyanın en güçlü ordusuna sahipler. Rick'in bunca yıl C R M'den kaçamaması da bunu kanıtlamış oluyor. Days Gone By Rick'in normal bir dünyayı bırakıp zombilerle dolu bir başka dünyaya girmesini konu alıyordu. Years Gone By yani yıllar geçti benzer bir şekilde Rick'in zombili bir dünyadan C R M'in kurallarının geçtiği büyük bir geçiş anlamına geliyor. Yıllar başlığı ilk bölümünün bir zaman atlaması içerebileceğini ve hayranların Rick'in en son gördüğü yerden başlayabileceğini öne sürüyor. Yani büyük bir ihtimal ilk bölümde Rick'in ilk C R M'e gittiği anları vesaire de görebileceğiz. Gone yani gitti. Doğal olarak Rick'in arkadaşlarından ve ailesinden kaybolmasına gönderme olabilir. Genel olarak The Walking Dead The Ones Who Live'in bölüm başlıkları ana dizinin pilot bölümüyle bağlantılı. Dördüncü ve beşinci bölümlerin ismi de What We Become, yani neye dönüştüğümüz. Bu bölümlerin içerisinde de Rick ve Michonne'un tekrardan buluşacağına eminim. Çünkü iki karakter de birbirlerini neredeyse yedi ila sekiz sene arasında görmüyor ve belki de daha fazla bir süre. Acaba iki karakter de birbirlerinin neye dönüştüğünü gördüklerinde tepkileri nasıl olacak? Ancak hala final bölümünün ismi açıklanmadı. Evet arkadaşlar, bu The Walking Dead videomuz buraya kadardı. Sizler bu bölüm başlıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen ve lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. O zaman Rick Grimes'e kapatalım videomuzu.